Merhabalar kuzularım tosunlarım. Tepkime türlerini anlatmaya devam ediyoruz. İkinci dersimizdeyiz bu bölümle ilgili. Peki bu bölümde ne yapacağız? Yanma tepkimeleri, sentez tepkimeleri, analiz tepkimeleri, bunlardan bahsedeceğiz. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Kaç çeşit kimyasal tepkime türü inceleyeceğiz? Toplamda beş çeşit kimyasal tepkime türü. Bunlardan birincisi yanma ve bence en fazla karşına çıkacaklardan bir tanesi. Sentez tepkimeleri, analiz tepkimeleri, asit baz tepkimeleri ve çözünme, çökelme tepkimeleri olmak üzere toplamda beş çeşit e, kimyasal tepkime türü inceleyeceğiz ki asit baz tepkimelerini özellikle kimyasal hesaplamalar kısmında karşımıza daha fazla çıkacak. Başlıyoruz. Birincisi yanma tepkimesi. Nedir yanma? Yanma dediğimiz şey maddelerin oksijenle tepkimesine yanma diyoruz. Hocam hangi madde? Herhangi bir madde hiç fark etmez. Herhangi bir madde var. Metal, ametal, bileşik, kovalent bağlı bileşik, bilmem ne bileşik, organ, organik bileşik, inorganik bileşik hiç fark etmez. Herhangi bir maddenin oksijenle tepkimesine biz yanma tepkimesi diyoruz. Peki yanma gerçekleşebilmesi için şart nedir? Yanma gerçekleşebilmesi için üç tane temel şartımız var. Bunlardan birincisi tabii ki yanıcı madde. Yanıcı maddeden kastettiğimiz biraz önce işte oksijenin dışındaki maddeye biz yanıcı madde diyoruz. Oksijene ise yakıcı madde diyoruz. Hocam bu ikisi de yetmez mi? Yetmez arkadaşım. Bir de neyin lazım? Tutuşma sıcaklığı. Ki biz buna ileride kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinin içerisinde aktivasyon enerjisi diyoruz. Her bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli minimum bir enerji vardır. O enerjiye biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Yanma tepkimelerinde bunun adı ne olarak geçer? Tutuşma sıcaklığı olarak geçer. Mesela şu anda e, işte kağıdının önünde ders çalışıyorsun şu anda değil mi? Önde masanın üzerinde neler var? Kağıtlar var. Yanıcı mı? Evet. Ortamda hava var mı? Var. Yanıyor mu? Hayır. Ne yapmak lazım? Bir çakmakla çakmak lazım birazcık. Ne yaptım bak, tutuşma sıcaklığı ver. Hatta bu soru, bu ifade çok eski biraz, yani bayağı eski bir soru ama üniversite sınavında çıkmış ifadedir. Bir yerde yanma olayının gerçekleşmesi için hangileri şarttır diye sorulmuş. Bu üçü vardı, bir de rüzgar vardır. Rüzgar şart değildir. Sadece o ne yapar? Ee, alevi birazcık daha güçlendirir arkadaşım. Evet, yanma tepkimelerinde maddeyi oluşturan elementlerin oksit bileşikleri oluşur. Bak çok önemli bir bilgi. Hakikaten çok önemli bir bilgi. Neden dolayı? Senin bir yanma tepkimesinde oluşan ürünleri e, çıkarabilmen için, yazabilmen için önemli bir bilgi. Sen herhangi bir maddeyi yakıyorsun ya, bu bir element de olabilir, bir bileşik de olabilir, bir karışım da olabilir, hiç fark etmez. O maddeyi oluşturan e, elementler hangi elementlerse o elementlerin ayrı ayrı oksitleri oluşur arkadaşım. Mesela magnezyumu yakmışsın, neye dönüştürmüşsün? Magnezyumun oksitli bileşiğine. Ya da kükürdü yakmışsın, neye dönüştürmüşsün? Kükürdün oksijenli bileşiğine.
Geldim şimdi önemli bileşiklerden bir tanesi metan. Bunlara organik bileşikler diyoruz. Organik bileşikler yakıldığında karbondioksit ve su oluşur. Neden? Çünkü sen C H dördü yaktığında C H dördün içerisinde ne var? Karbon ve hidrojen. O zaman karbonun oksiti olan karbondioksit ve hidrojenin oksijenli bileşiği olan H iki O oluşacaktır. Ve aynı zamanda bir miktarda ne açığa çıkacaktır? Isı açığa çıkacak. Tepkimeyi yazdıktan sonra denkleştirmek zaten sana düşüyor. Buranın katsayısını bir aldığında bir tane karbondioksit, dört hidrojen olduğundan dolayı iki tane H iki O, iki oksijen burada, iki de burada dört. Buranın katsayısı kaç oldu? iki oldu arkadaşım. Evet, yanma tepkimeleri genelde ısı veren tepkimelerdir. Genelde denmiş, aslında her zaman bile diyebilirsin, bir tanesi hariç çünkü. Senin karşına çıkacak bir tane yanma tepkimesi endotermik, o da azot gazının yanması. Onun da sebebi azotla azot atomu arasında üçlü bağın, yani güçlü bir bağın olmasıdır arkadaşım. Ama diğer bütün maddeleri hangi maddeyi alırsan al, azot haricindeki hangi maddeyi alırsan al, hangi maddeyi yakarsan yak, hepsinde az veya çok bir miktar ne açığa çıkar? Enerji açığa çıkar. Buna da ne tepkime diyoruz biz? Egzotermik, yani diğer bir ifadeyle ısı veren tepkime diyoruz. İşte örneğin L P G'nin yapısındaki C üç H sekizi yakmışız, propanı yakmışız, karbondioksit ve su artı bir miktar ısı. Ya da L N G'nin yapısındaki C H dördü yakmışız, karbondioksit ve su ve bir miktar ne açığa çıkmış? Isı açığa çıkmış. Burada da azot gazının yanmasına örnek vermişiz. Bak iki N iki artı üç A iki artı ısı, bir miktar ısı alarak gerçekleşti ve iki tane N iki O üç gazını oluşturdu. Ve her birinde dikkat edecek olursan bir kez daha söylüyorum. Hangi maddeyi yaktıysan o maddenin içerisindeki elementlerin oksijenli bileşikleri oluştu arkadaşım. Devam. Evet, doğalgazın, benzinin, odunun, kömürün yanması gibi alevin eşlik ettiği tepkimelere hızlı, diğer bir ifadeyle alevli yanma tepkimeleri diyoruz. Tekrarlıyorum. Alevin eşlik ettiği, odunu yakarsın alev çıkar, kömürü yakarsın alev çıkar, petrolü, benzini yakarsın alev çıkar. Bu tepkimelere biz alevli yanma tepkimeleri, diğer bir ifadeyle hızlı yanma tepkimeleri diyoruz. Bir de sonuçta oksijenle tepkimeye giren sadece bunlar değil ki. Mesela demirin paslanması, gümüşün kararması, bakırın oksitlenmesi gibi paslanma ve paslanmaya benzer tepkimeler ki bunlara oksitlenme tepkimeleri diyoruz. Bunlarda ise alev gözlenmez değil mi? Demir bir yerde paslanırken aslında o da bir yanma tepkimesidir ama alev yoktur. İşte bu tepkimeleri ise alevsiz yanma, diğer bir ifadeyle yavaş yanma. Örnek demirin paslanmasıyla etil alkolün yanma tepkimesini vermişiz. Evet, soy gazlar yanma tepkimesi vermez. Az soy gazlar sadece yanma tepkimesi değil. Soy gazlar tepkime vermez. Adı üstünde soy gaz. Zaten diğer elementler tepkime vererek kime benzemeye çalışıyorlar? Soy gaza, kararlı duruma geçmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu ifade e, aslında yani kitapta geçtiği için büyük bir ihtimal yazmışızdır biz de. Peki devam ediyorum. Mak, e, merkez atomun maksimum yükseltgenme basamağına değerline sahip olduğu oksit bileşikleri yanmaya karşı asaldır. Şimdi hocam burada ne demek istedim? Burada şunu demek istiyorum bak arkadaşım.
S O üç, karbondioksit, N iki O beş ve P iki O beş bileşikleri yanmaya karşı asaldır. Neden? S O üç bileşiğinde kükürdün değerli oksijen eksi iki aldığı için artı altıdır. Ve kükürt altı altı, artı altı, altı A grubunda olduğu için maksimum artı altı alır. Yani en fazla altı elektron verebilir. E, dolayısıyla fazla da veremeyeceği için bu bileşiği yakamazsın. Aynı şekilde karbondioksit de oksijen eksi iki olduğu için karbon artı dörttür. Azot artı beştir. Fosfor artı beştir. Ve azot ve fosfor beş A grubu olduğu için maksimum artı beş alır. Dolayısıyla artı beş aldığında artık o bileşik yanmaz arkadaşım. Aynı şekilde karbon dört A grubu olduğu için maksimum artı dört alır. Artı dört aldığında o bileşik yanmaz. Hocam o zaman karbon monoksit yanar mı? Yanar. Çünkü oksijen eksi iki, karbon artı ikidir. Bak maksimumu almamış. Hocam o zaman S O iki yanar mı? Yanar. Oksijen eksi iki, kükürt artı dört. Kükürt en fazla kaç alıyordu? Artı altı alıyordu. Burada artı dört aldığı için ne yapar? Yanar. İşte o zaman bu vatandaşlar yanmadığına göre yangın söndürücü olarak kullanılabilir mi? Evet. Bir hatta şöyle ifade çıkacak, soru tipi karşına çıkacaktır büyük bir ihtimal. Aşağıda verilen maddelerden hangileri yanmaya karşı asaldır diyebilir. Aynı zamanda yangın söndürücü olarak kullanılabilir diyebilir. İşte sen bakman gereken şey orada aslında yanıyor mu, yakmıyor mu, yanmıyor mu ona bakmak. Peki yangın söndürücünün özellikleri neler olmalı? Aslında ilk aklına gelen genel kültür olarak da biliyorsundur bunları. Bir, yanıcı olmayacak. Yangına benzinle müdahale edilmez arkadaşım. Çünkü o da yanar, değil mi? Bir, yanıcı olmayacak. İki, havadan ağır ya da diğer bir ifadeyle yoğun olacak ki oksijenle temasını kesecek yanan maddenin ve ne yapacak arkadaşım? Yangını söndürecek. Çünkü oksijenle temas sürdüğü sürece reaksiyon yani yanma olayı devam edecek. Üç, zehirli olmamalı. Tabii ki olmamalı çünkü bu sefer de yangından değil zehirden ölebilir adam. Yanan madde ile oksijen temasını kesmeli, aslında şu ikinci ifadeyle doğru orantılı. Kolay kullanılabilir olmalı. Hatta işte ekonomik olmalı, pahalı olmalı, kolay bulunabilir olmalı, kolay elde edilebilir olmalı gibi özellikleri de var mıdır? Vardır arkadaşım. Hemen bir tane örneğimiz. Yukarıda verilen maddelerin hangileri yangın söndürücü olarak kullanılabilir? Ne yapacak? Yanmayacak. H iki O yanmaz. S O iki yanar. Bir önce örnek verdik ya, kükürt burada artı dörttür. Artı altıya kadar çıkar. Karbondioksit yanmaz, yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Cevabımız bir ve üçtür arkadaşım. Devam ediyorum. Diğer bir örneğimiz. Yukarıdaki tepkimeler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Peki birinci tepkime yavaş yanmadır. Neyi yakmışız? Gördüğün gibi bakırı, metal, metallerin yanması yavaş yanmaydı. Egzotermiktir. İkinci tepkime hızlı yanmadır, alevli yanmadır. Birinci ifade doğru. Her iki tepkime de egzotermiktir. İkinci ifade doğru. İkinci tepkimede oluşan gaz sera etkisi yapar. Sera etkisinin baş müsebbibi kimdi? Karbondioksitli fosil yakıtlardan açığa çıkan karbondioksit gazıydı. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç yani E şıkkı.
Diğer bir örneğimiz yanma tepkimeleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Fiziksel veya kimyasal olabilir? Hayır. Bütün yanma tepkime adı üstünde tepkime, kimyasal tepkime, onun için kimyasal. Alevli ya da alevsiz olabilir. Evet. Isı alan veya ısı veren olabilir. Buna da evet diyoruz. Doğru cevabımız iki ve üç, D şıkkı. Devam. Şimdi geldik diğer bir tepkimemize. Sentez tepkimesi. Nedir sentez tepkimesi? Sentezlemek, oluşturmak anlamına gelir. Doğru mu arkadaşım? Peki en az iki e, tane atom veya molekülün kimyasal tepkime sonucunda, şuranın altını çiziyorum bak, kimyasal tepkime sonucunda, yani karışmasıyla değil, tepkimeye girmesiyle daha büyük ve karmaşık yapıların oluşturulduğu tepkimelerdir. Burada çok çok da karmaşık şeyler, örnekler vermemişiz ama sonuçta verilen tepkimeler bir sentez. Hidrojen gazıyla klor gazını tepkimeye sokmuşum. H C L gazını elde etmişim. Al bak, yeni bir ürün değil mi? Bu bir sentezdir. Ya da azot gazıyla hidrojen gazını işte gördüğün gibi amonyak sentezlemişim. Ya da işte etilen gazıyla bromu tepkimeye sokmuşum. Etilen bromür dediğimiz bileşiği oluşturmuşum. Dolayısıyla da bu tepkimelerde reaksiyona girenlerden o yeni yeni türler oluştuğu için bu tepkimeler sentez tepkimeler. Ve sentez tepkimeleri genelde egzotermik tepkimeler. Bak genelde diyor. Onun da sebebini ileride A Y T'de düzensizliğe bağlayacağız. Maksimum düzensizlik minimum enerji eğilimine bağlayacağız. Orada bir kez daha karşımıza çıkacak. Evet, sentez tepkimeleri doğal veya yapay olabilir. Evet, laboratuvar koşullarında bir şeyi sentezleyebilirsin sen. Herhangi bir maddeyi sentezleyebildiğin gibi insan vücudunda, bitkilerde farklı farklı yeni yeni bileşiklerde sentezlenmekte mi? Evet. Mesela işte protein sentezde bir polimerleşme tepkimesidir. Amino asitlerin en tanesinin birbirine bağlanmasıyla proteine dönüştürürüz. Evet bak, doğal iken polietilen, teflon, P V C gibi polimer ürünlerin eldesi yapay sentez tepkimesidir diyoruz. Evet, analiz tepkimelerine gelince, analiz tepkimeleri da analiz, liz, liz ne demek? Liz parçalanma demek. Analiz ana yapıyı parçalayarak daha küçük yapılara dönüştürme. Aslında sentezin tam tersi arkadaşım. Daha küçük parçalara ayrıştırma tepkimeleridir. Sentez tepkimelerinin tersi gibi düşünülebilir. Dolayısıyla bu tepkimelerin tersi ise genelde bu sefer de ne olacak? Endotermik tepkimeler olacak. Mesela kalsiyum karbonatı ısıtıp parçalamışım. Kalsiyum oksit, karbondioksit. İki veya daha fazla maddeye ayrıştırmışım. Dolayısıyla sentez, pardon analiz. K C L O üçü parçalamışız. K C L artı üç bölü iki H iki, O iki. H iki O'yu parçalamışız. H iki artı bir bölü iki O iki şeklinde. Elektroliz tepkimeleri aslında mesela elektrolizde ne yapıyorsun? Bileşiği oluşturanı elementlerine dönüştürüyoruz. Bize son tepkime bir elektroliz tepkimesidir. Aynı zamanda analiz tepkimesi. Hocam bir tepkime birkaç farklı tepkime türüne girebilir mi? Tabii ki. Mesela İşte herhangi bir tepkimeyi düşün. Bak mesela H iki artı C L iki eşittir iki H C L tepkimesi. Nelere girer ben sana söyleyeyim. Bir sentez midir? Evet. iki. Egzotermikse egzotermik tepkime türer, türüne girer mi? iki. Evet. üç. İleride on ikinci sınıfta gireceğin redoks tepkimesi redoks tepkimesi midir? Evet. Mesela H iki artı O iki eşittir H iki olsaydı aynı zamanda yanma tepkimesi olur muydu? Evet. Gördüğün gibi aynı tepkime birden fazla tepkime türüne de girebilir arkadaşım. Diyoruz. Tepkime türlerindeki ikinci dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.